Karın germe olmak istiyorsunuz. Acaba karın germek için uygun bir hasta mısınız? Burada nasıl karar veriyoruz? Şöyle eğildiğinizde hani o sezeryan skarınız var ya, erkekler için de söylüyorum. Hani iç çamaşırınızın geldiği hatın üzerinden deriniz sarktıysa, bu deri içi dolgun olduğunda çok sarkık gözükmüyor ve daha diri bir görünümü var. Fakat kilo verdiyseniz bu deri boşalıp sarkabiliyor. Eğer göbek deliğinizin üzerinde de bir sarkma ve gevşeme varsa bu durumda full karın germe. Eğer sadece alt kısımda bir sarkmanız varsa o zaman mini karın germe. Mini karın germe kimlere uygun dediğimizde genellikle az kilolu hastalar ve kilo verdiklerinde çok fazla sarkması olmayan hastalar için uygun. Avantajı lokal anestezi altında bunu yapabiliyor olmamız. Full karın germeyi lokal anestezi altında yapamıyoruz. Genel anestezi altında yapacağız. Bir gece hastanede yatacaksınız. Bir gün sonra taburcu olacaksınız. Birkaç gün sonra kontrollerimiz olacak. Direnlerinizi kontrol edip alacağız. Birinci haftadan sonra daha rahat hareket etmeye başlıyorsunuz. 1,5 ay ya da 2 ay korse kullandırıyoruz. Sonrasında hayatınıza normal bir şekilde devam edebiliyorsunuz.